Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yükselen akrepler. Yufi, ben de bir yükselen akrebim. Akreptaşlarım. Temmuz ayına hoş geldik. Efendim, Temmuz ayı bizim özellikle ayın ilk yarı dinamiği olarak hayatı sorguladığımız bir takım olaylar yaşamış olabiliriz. Sıkıntılı durumlar yaşamış olabiliriz. Bazı kayıplar vermiş olabiliriz. Dolayısıyla bizim felsefemizi, hayata bakışımızı, dini konuları özellikle bakış açımızı, farkındalıklarımızı böyle sorguladığımız, vizyonumuzu değiştirdiğimiz, dönüştürdüğümüz bir ilk yarı olacak. Aynı zamanda akademik yüksek öğrenimler, eğitimler, kurslar gibi konular, tatil gibi, uzak yol yolculukları gibi konular da yine gündemimizde olacak. Bazılarımızın yabancı arkadaşlıklarımız olabilir, yabancı ülkelerde yaşayanlarla bir kontak ilişkimiz olabilir, tanışmalar yaşanılabilir. Uzaklardaki akrabalarımızla iletişim halinde olabiliriz. Onlarla yoğun bir görüşme, buluşma, bir arada olma gibi etkiler de yine barındırıyor bu birinci yarı dinamik sevgili yükselen akrep taşlarım. Evet sevgili arkadaşlar, ticari konularla ilgileniyorsanız, sosyal medya ile ilgileniyorsanız, basın, yayın, tanınmak amaçlı bir takım hareketler içerisindeyseniz, planlar içerisindeyseniz yine çok destekleneceğiniz ikinci yarı dinamikler, özellikle Güneş'in Aslan'a geçmesiyle, Mars'ın Aslan'la birlikte yan yana gitmesiyle kariyer, statüsel, toplumsal duruşunuzda Aslan'ın o muhteşem, Güneş'in o muhteşem enerjisi sizlerle olacak. Bu ayın ikinci yarı dinamiğini bu konularla ilgili kendinizi sahneye atın, önde olun, girişimci olun diyorum. Evet, kariyerle ilgili planlar yaparken, burada ailenizle birlikte de mücadele ederken, aile ve kariyerle Temmuz ayında haşır neşir olurken tabii ki sert bir haftalık enerjimiz var. Bu enerji bizi sıkabilir, baskılayabilir, zorlayabilir, mücadele etmekte çok böyle sıkışmışlık hissiyatı getirebilir ama mutlaka o enerjiyi atacağız. Uğraşacağız. Biz mücadeleci insanlarız. Bunun üstesinden farkındalıkla geleceğiz sevgili yükselen akrep taşlarım. Şimdi ayın ikinci yarı dinamiğinde star gibi, yıldız gibi kariyerinizde, duruşunuzda gözler sizler etrafında dönecek. Bunu değerlendirin arkadaşlar.
Evet, ayın ikinci yarı dinamiğine geldiğimizde ise Temmuz'da bir dolunayımız var, 24 Temmuz civarı. Bu dolunayda da 4. evden etki alacağız. Aile, yuva, ailemizdeki insanlar, yaşam alanımız. Bakın uzun süredir taşınma işiyle ilgilendim. Özellikle ben akrep olarak yerleşmek, taşınmak, hala daha kargoda gelecek olan <laughs> siparişler, hala kargodan gelecek olan aksesuarlar vesaire. Hala bir tamamlanma enerjisindeyiz. Böyle hala daha evde, yaşam alanımızda, ailemizde bir şeyleri oturtturmak, bitirmek, tamamlamak, aslında Dolunay burada bize çok yardım edecek. Dolayısıyla bu Dolunay'ı severek ve mutlulukla bekliyorum. Aynı zamanda 4. ev biliyorsunuz toprak, arsa, miras gibi konularda da eğer bekliyorsanız burada da pozitif gelişmeler, aslında bir tamamlanma, belki de bilmediğimiz böyle gizli kapaklı işlerin de böyle kabak gibi ortaya çıkacağı bir dolunay olacak. Bir akrep olarak şimdiden sezinlemeye başlıyorum. Siz de eminim öylesiniz sevgili akreptaşlarım. Evet, ayın ikinci yarı dinamiklerinde tekrardan bir Venüs'ümüz olacak. Venüs'ümüz de bizim yine dostluklar, sosyal çevre ve gruplarla ilgili, geleceğimizle ilgili, kariyerimizle ilgili konularda Venüs'ün özellikle kadın arkadaşlarımızın, kadın dostlarımızın rehberliği ve yardımıyla bir takım güzellikler yaşayabiliriz ki çok ihtiyacımız var. Yani Başak'ın enerjisi biliyorsunuz böyle bizi orada aslında zaman zaman böyle biraz baskı hissettiriyor, sorgulattırıyor, eleştiriye tutturuyor vesaire. Ama oradaki o bizi böyle evhamlı kılan tarafa oradaki Venüs çok güzel yumuşak bir etki getirecek. Orada destekler, keyifli sohbetler, buluşmalar, yemeler, içmeler, bir arada olmalar, masalarda toplantılar gibi böyle güzel hem geleceğe dair konuşmalar olacak hem de destekler olacak. Açıkçası fırsatlar olacak. Bu dönemde bir yerlere üye olmak istiyorsanız tam da Venüs oradayken olabilirsiniz. Ayın ikinci yarı dinamiğinde sevgili yükselen akrep taşlarım. Sevgili arkadaşlar, şimdilik bunları söylerim ve Temmuz ayını iyi geçirmenizi dilerim. Artık pandemiden de yasaklardan da bir takım daralmalar, bunalımlardan da geçtik. Venüs'ün buradaki enerjisi yine dostluklarla sizi ruhsal anlamda, psikolojik anlamda tedavi edecek. Bunu da söylemek istedim. Evet, motto kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Temmuz ayını mutlu geçirelim. Hak ettik değil mi? Onca mücadeleden sonra. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.